Bir şey yok çünkü baktık biz orada.
Evet.
Oradaki hemşire de vardı.
Bu ailemizin yeni üyelerinden Gürkan'ın civcivi.
He, baktılar hani dikiştirdi ama hani korkacak bir şey yok dediler. Derin değil dediler.
Bu da Gürkan. Gürkan çok mu seviyorsun civcivini?
Ha, darbe de değil.
Seviyorum.
Ama çok elimize almayalım değil mi? Öyle tutmayalım.
Peki.
Öp.
İşte he, sıyırmış ama kadın da dedi ya
Tamam bırak şimdi. Bırak.
Abi kokuya düşünü severim, öperim.
yok bilinçsiz olmaz
Bırak şimdi. Sıkma ama böyle, tamam mı? Çünkü bunlar daha küçücük.
Baba bunlar kaç günlük oldu?
Yani ben alıp götürecektim ama sana şey yaparsa
Küçücük bunlar hasta olurlar.
3 gün.
aileyle uğraşamam dedim yani alıp götürdü.
Bunlar daha en fazla 5 günlük oğlum bu.
5 günlük oldular mı?
Götürecek
Tabii.
6 günlük oldular ya.
he.
Kaçma.
He.
Evet arkadaşlar, diktim kaçıyor.
Yok şey olur mu ya?
Baba
Bu Gürkan'ın civcivi. Sarı civciv.
Bu cık cık istiyor. Şuradan
Her zaman Gürkan bunu dışarı çıkarıyor.
<laughs>
Kardeşlerinden ayırıyor.
Olur zaten çocuğun çocuğun olunca Hülya abla.
Babacığım bir şey söyleyeceğim. Benimkinden çıkartabilir miyim?
Benimki de tutuştu gitti sonra baktım geçtim
Seninki hangisiydi? Gel bak. Otur.
Benimki de.
baktım bir şey yok.
Gürkan yürüme oğlum. Sen öyle dur.
Çok kanadı çok. Hem de kandan teyzeden
O orada geçsin.
Benimki arkadaşlar.
korkmadı kanı görünce.
Sen de otur. Sen de otur.
Hazır abi.
Gürkan.
Tabii.
Elleme Gürkan. Elleme
Kadını
Baba şuradan daha
Gürkan. Ki inmez aşağıya o.
görünce dedim bak. Hülya abla dedim cıvılma.
Elleme oğlum.
Kim?
gel oğlum. Gel.
Sen de benimkini çıkart, azıcık kahverengi olan vardı ya.
Gürkan'ınki hangisiydi? Furkan'ınki?
Azıcık kahverengi olan var ya.
Evet.
Dedim sen
İşte bu.
Cik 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 cik.
bilirsin ya korkma dedim.
Bu da işte bu da Furkan'ın civcivi. Otur oğlum.
Arkadaşlar benim cikcim.
Karabaş gel.
Mumin işte
Karabaş.
Harbiden gelirse
Gel Karabaş.
Zümrüt önce.
korkarım dedim ama.
ailemizin yeni üyelerinden. Bu da Furkan'ın civcivi.
Dedim uğraşamam dedim sen çok
Evet. Hadi otur bakalım.
Sarı bomba.
Oo.
Sarı. Oo, bu bayağı hareketlenmiş oğlum.
Bak o dedi ki gider çocuk bilmiyor ya.
He ya.
Maşallah büyümüş ha.
Benimki de.
Elleme.
O zaten
Ben bunu
Baba şurada.
Düşmez o.
çok ellemiyorum ya.
duymuş göndermişler abla.
Maşallah. Aman bu tombiş olmuş ya.
Kan oraya gitmişti.
Babam bunu ellemiyorum ya.
Furkan da duydu. Eşi sıkıştırdı.
Gürkan, bu nasıl tombiş olmuş bu kadar?
La kardeşi.
Ondan sonra şeyin araya kadar
Onunki zaten
Bak bak.
korkma kendine bilerek yapmamıştır o.
tombişti, benimki inceydi.
Bak şimdi gördün mü? Sen çok eline alıyorsun. O küçük kalmış.
Ben de çok üzüldüm. Kız öyle deme.
Ama bu civciv,
Allah'tan ki dedim şansına gel oradaydı.
Büyümüş.
Furkan'ın civcivi maşallah büyümüş ya.
Olsa daha çok korkardı. Ne? Bir tane
Canım benim.
Baba büyümemiş, bu tombilleşmiş.
abla sonra. Baksana topu da bitti ha. Şey yapmadı.
Seni
Furkan getirmiş.
Baba düşüyor düşüyor. Şunu kaldırmak lazım.
Topunu topunu.
Cik cik.
Uçurmaya çalışıyor ama düşer.
He, haberin olsun sonra veririz hadi bir şey yok.
bak bak tombik tombik olmuş ya bu.
Kendi arar ama.
Cik cik dediğim böyle olur işte, buralara çıkar.
Kendi de gitti Furkan dedi ki çocuk öyle bir topla geldi.
Gel ya oğlum gel.
Vereceğim dedi. Poyraz'ın dedi.
Bu Furkan'ın civcivi.
He tamam görüşürüz Hülya abla dikkat et kendine hadi hadi.
Bu Furkan'ın civcivi. Bu da Gürkan civcivi arkadaşlar.
Ben de canım hadi.
Gürkan eline çok alma oğlum. Öyle yapmayacağım babacığım. Bak şöyle alttan alacağım bunu.
Düşmez değil baba, ayağından ayağından gidiyor.
Bir tane bomba atmışlar
Böyle alttan alacağım.
Hemen.
kafasına.
Kardeşler bunlar. Bunlar kardeşler. Aynı kuluçka kardeşi bunlar.
Gel bakayım gel.
Eşi de gitti o da çocuk o da korktu canım.
Gitmeye bak.
Tamam.
Bir anda kışkırınca
Şimdi çok fazla örselemeyelim. Yuvalarına koyalım değil mi? Ver oğlum bana.
Niye baba
Bunu koyacağım.
Tamam öyle koy.
ya koymuyor?
Öyle koy. Sonra yine çıkarız. Tamam mı aşkım? Bunlar çok elimize aldığımız zaman ne olur biliyor musun?
Cik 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 cik. Uç bakalım.
Zarar görürler.
Uç bakalım.
Bak daha bebek bebek.
Baba, babam benimki uçtu. Uçtu da indi.
Bebek bunlar. Böyle alacağım böyle. Obodum yerimde.
Ben koyacağım ben.
Elleme.
Ben koyacağım.
Baba ben koyabilir miyim?
Ben koyacağım.
Elleme Gürkan. Elleme oğlum.
Babam elleri mi?
Bunlar çok hassastır.
Sedefli.
Bunlara böyle dokunmayacağım bile. Ha, tamam. Bunları hiç elinize almayacaksınız bile. Gel.
Ama ya.
Anne sen.
Kardeşlerini yanına koyalım.
Anne sen.
Evet, diğer kardeşleri de burada cikciklerim.
Anne. Anne. Anne.